Cidden mi?
Evet.
Baksanıza daha sesi çıkmıyor, kıyamam. Ama böyle yaparsam ama Shrek'te kedi böyle bir anda masumlaşıyor diye. Evet buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim.
İyiyiz iyiyiz Elifciğim.
Hayır değilim. Abi.
Efendim abim.
Abi ben de. Abi senin, abi elini tutacağım.
Hiç dert değil. Ha?
Elini tutacağım.
Elimi mi? Ama elimi nasıl tutacaksın?
Hı hı. Tutamam.
Tutamazsın.
Hayır ben istemiyorum.
Bir tur daha o zaman. Abi gönder.
Hayır, hayır. Hayır istemiyorum.
<laughs> Zorlu bir ikna etme sürecinin ardından şu an buradayız. Adalete binmek veya binmemek arasında bir çizgide görüyorsunuz. Güzel oyuncumuz. <laughs> O kadar mı heyecanlısın?
Evet.
Cidden mi?
Evet.
Baksanıza daha sesi çıkmıyor, kıyamam. Ama böyle yaparsam ama şey vardı ya, Shrek'te kedi böyle bir anda masumlaşıyor diye. Şu an öylesin.
Yok yok, iyiyim.
İyisin, yaparsın.
Evet evet, yaparım.
En son Kayra beni gaza getirmişti bu arada. Abi ben seni yenerim, şöyleler, böyleler.
Ya zaten Kayra...
Su... Kayra hep öyle galiba değil mi? Aynen. Yok suyu ben senden daha fazla getiririm dedim, emin misin? Bak ben kaç bölümdür yapıyorum bunu.
Kim kazandı?
Sorun mu?
Siz.
Tabii ki de. Tabii ki de ben kazandım. Burada senin çok iddian olmadığı için bir şey diyemiyorum.
Yok ben sıfır iddialı değilim yani.
Ya ben, benim senden ricam şu. Hani bardağı getirirsen sevinirim. <laughs> Çünkü bardağı atanlar da var.
Ama bantlayalım elimizi.
Ha?
Elimize bantlayalım.
Bantlayalım mı? Tamam.
Evet, yoksa ben yok yani atarım.
Net atar mısın? Tamam o zaman.
Evet, birinin gelir kafasına ıslanır sonra.
Yok, biz özel bineceğiz. İkimiz bineceğiz sadece.
Ha.
Evet tabii ki. Arkadaşlarımızla beraber.
Evet, yaparım.
Yani. Atar mısın cidden? O kadar mı?
Yok yani atmam herhalde.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Hangisi, hangisini denemek istiyorsun?
Bir elim bantlı, bir elim bantsız olsun görelim.
Ha, istiyorsan tek yapabiliriz. Bir tane tutun, bir tane de elinde böyle kalsın.
Olur.
Öyle mi yapalım?
Evet, tutunacağım.
Ama üstünü kapatmak yok.
Tamam, yok.
Zaten kapatamayacağım ki. <laughs>
Evet.
Geldi, ses geldi. Duydunuz zil sesini. Bu turdan sonra bizim turumuz. O zaman geçiyoruz. Hadi bakalım. Kız! İyisin.
Çok korkuyorum.
Vur. Elif'e bir moral alkışı. Yapıyor, Elif yapıyor. Tamam tamam. Evet, Bayram abimiz de sularımızı getirdi sağ olsun. Görüyorsunuz. Bir yudum alabilirsin şöyle biraz fazla dökülmesin diye. Heh.
Hiç korkma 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 hiç.
Hı. İçmeyeceğim.
Korkma, üstüne gelecek, ıslanacaksın. Ne kadar çok içersen o kadar karına.
<laughs> Küçük trikler.
Hazır mısın?
Tamam mıyız? Onu buraya koyabilirsin.
Yarım mısın ya? Islanmaz. Hadi az beklersin.
Abla iç.
Ya Bayram abi de gelen arkadaşları seviyor vallahi sen.
Tiyo, tiyo, tiyo. Sol eline Tiyo veriyorum. Suyu o tarafa.
Bana da. <laughs>
Ha.
Evet buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim.
İyiyiz iyiyiz Elifciğim.
Hayır değilim.
Bak şimdi buradan bir manzara göreceksin. Üf.
İstemiyorum görmek.
Ama bak görünce nutkun tutulacak. Hazır mısın?
Hayır istemiyorum.
Göreceksin göreceksin. Yok.
Abi.
Efendim abim.
Abi ben de.
Abicim.
Oh, hayır.
Bak buradan ta nereleri görüyorsun Elif.
Abi dökeyim mi?
Yok yok dökme, niye dök?
Ah.
<laughs> Döktü suyu. İstediğin gibi tutabilirsin Elif suyu. Hiç dert değil.
Abi senin, abi elini tutacağım.
Ha?
Elini tutacağım.
Elimi mi? Ama elimi nasıl tutacaksın?
Hı hı. Tutamam.
Tutamazsın. Elinde şey bardak var kız.
Atayım mı?
Ha? Dur! <laughs> Su çok komik yüzüme.
Abi suyum bitti.
<laughs> Kameran düşmüş bir de.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Elif gel çabuk Elif.
E beni ıslattın.
<laughs> Ben çıkmak.
Bence bir tur daha atalım bak.
Hayır, ben istemiyorum.
Bir tur daha o zaman.
Hayır, hayır.
Abi gönder. <laughs>
Hayır, istemiyorum.
Yok yok.
Ulan tek havayı.
Şu yüz... Onu çek, onu çek. Şu yüzüme bir bakın ya. Şu yüzüme bir. <laughs> Seni de mi ıslattık? <laughs>
Korktum. Tamam, hiçbir şey yok.
Görüyor musun?
<laughs>
<laughs> De değişim gördün mü?
Hiç tutamamışsın yani.
Hiç, hiç, hiç tutamamışım.
Hiç, sıfır.
Bak bak. Oyunculuk bu işte. Hemen yaptık kaptı. Allah.
Elif kolyem koptu.
Aa, takarsan kopar ama.
Aha.
Ben dedim ki çıkmaz.
Siz aşağıda ıslandınız mı? Biz çok ıslandık çünkü.
Ben ıslandım.
<laughs> Bana
Bana bile geldi.
Ben orada döktüm suyu sonra.
baksana.
O nasıl bir his ya?
Kazandın varsayıyorum. Yani kazandım. Bak kaçıyor, yavaştan kaçıyor. <laughs> Kaçıyor gidiyor. <laughs> Yaptığını biliyor.
Ben hakkımla kazandım.
Yaptığını biliyor. Kaçıyor gidiyor.
Hakkımla kazandım.
O zaman gelin hemen yanına gidelim. Of, başladığımız yerdeyiz. Videoyu kapatıyoruz artık ama tabii ki biliyorsunuz beni yenmek zor iş.
Ama ya...
Yani hiç yalan söylemeyelim Elif'ciğim.
Ee, tamam.
Ama ben bindiğin için seni tebrik ediyorum. Korktuğun kadar var mıydı?
Vardı.
Doğru söyle. Var mıydı?
Vardı.
Vallahi.
Oraya çık. bir iki üç diye saydım. dört beş indim yani.
dört beş bir anda indin.
Evet.
<laughs> Ama kıyamam.
Ama az bağırdım ya.
Kamerası da zaten arkadaşlar kusura bakmayın bir anda nasıl bağırdıysa kamerayı çevirdi yani. Bir şeyler oldu.
Hayır, az bağırdım. Çok bağırmadım, evet.
Ha, çok bağırmadın mı?
Yok bu sefer.
Şimdi görüntüleri izlemediğim için bilmiyorum. Sonuçta Macera Perest'te de bağırmadığını söylemişti. Hatırlayacak olan arkadaşlar vardır. Biliyorsun ki. <laughs> Ya kıyamam ya. Ya bir tanesi. Evet. Elif'le bu videoda beraberdik. Cesareti için tebrik ediyorum. Adalet Kulesi'nde güzel bir su challenge yaptık diyelim.
Hala var ama.
Hala var. Bir, bir yudum bırakmış sağ olsun kral.
O yüzden kazandım bence.
<laughs> Ben kazanmış gibi düşünüyorum. Kesinlikle o kazandı.
Ben de.
O zaten gönülleri fethettiği için. Lütfen yani biliyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarda da Elif kazandı mı kazanmadı mı yazarsınız bilmiyorum. Görüşürüz.